Bir yanımız gülüyor ama bir yanımız da aslında hem Türk futbolu adına hem de Avrupa'daki performanslar nedeniyle kan ağlıyor diyebiliriz. Öncelikle Fenerbahçe'yi ve maçı sormak istiyorum. Dün nasıl bir doksan dakikaydı? Neler söylemek istersin? Buradan bir giriş yapmak isterim.
Yani şeyle birlikte, ilk on birle birlikte hepimiz bir şok yaşadık. Ee, yani on, on, oraya koyuyoruz olmuyor, buraya koyuyoruz olmuyor. Dörtlü oynatıyoruz ve üç, üçlü oynatıyoruz takımı. Ee, sonra e, sistemin değişmediği ortaya çıktı. Ee, neden diye sordu işte yayıncı kuruluş, e, T R T'deki arkadaşlarımız. E, dedi ki son iki maçı hatırlamıyor musunuz dedi. Yani bir şey yapmamız lazımdı, bir şey değiştirmemiz lazımdı dedi. E, ve yani neredeyse doksan dakika e, o değişiklikler yapıp futbolcular orijinal rollerine e, dönene kadar e, hadi doksan demeyelim de seksen dakika Fenerbahçe sekiz kişi oynadı rakibi karşısında. E, sağ bek olmayan stoper sağ bek oynadı. E, altı numara olmayan sağ bek altı numara oynadı. Yine altı numara olmayan e, on numara altı numara oynadı. E, Asensio'yu söylüyorum, Semedo'yu söylüyorum. E bir de bunun üstüne e, stoper ya-, yapılmaya çalışılan sol bek Oosterwolde e, stoper oynadı. E, sol açık olan e, Nene sağ açık oynadı. Yani şey e, kendi içinde e, yaşadığı kaosla birlikte yani o takım birbirine tesadüfen geldi. Açık e, onu e, belirtmemiz lazım. Ve ilk yarı bittiğinde e, yanlış bilmiyorsam sıfır virgül sıfır yedi idi e, Fenerbahçe'nin X G'si, e, gol atma ihtimali. E, ama yediği gollerde, onu da açıkça belirtmemiz lazım. Hocanın bir suçu yok yani. Yediği goller tamamen e, or-, oradaki oyuncuların pozisyon hataları, kaliteleri, yanlış tercihleri e, son, sonucunda geldi. Ama e, böyle altın tepside garip bir saçmalıkla e, maçı rakibi hediye eden e, bir teknik adamı oldu Fenerbahçe'nin. Bir bu eksikti. Buna da kavuştu yani.
Peki abi, yani Tedesco bunun nedenini açıklıyor. Diyor ki son iki maçı izlemediniz mi? Ben de e, Doruk'a yaptığı röportajı izledim. E, dikkatimi de çekti ifadeleri. Sence neden böyle bir hamle yaptı? Yani bir arayışta mı, bir şeyler mi yapmak istiyor, bir çare mi üretmek istiyor, yoksa kafası mı karıştı?
Şimdi bak, bak, bak şimdi e, stüdyonda kupa kazanmış bir teknik direktör var. Önder Hoca var. E, aslında o bu psikolojiyi ya da e, tercih halini, ruh halini e, daha iyi açıklayacaktır. Doğru veya yanlış demeden neden böyle bir karar verir bir teknik adam diye. Ben şuradan bakıyorum. E, bir ceza kesiyor. Diyor ki son iki maçta diyor benim e, altı numaralarım e, işte e, ön tarafım çok kötü oynadılar. Hatta oynamadılar. Neyse yani mantığı mealen konuşuyorum. Ben bunu değiştireceğim diyor. Eyvallah, değiştirsin.
Ama e, mesela pazar günkü lig maçında Asensio ile Semedo yine altın oyun, altı oynayacaksa, yani dört iki üç birin o ikisi ise devam edecekse kabul ederim ben bunu. Ben bunu kabul ederim. Yani bu adamlara güvenmiyorum, bunlar koşmuyorlar e, dediğinde ben bunu kabul ederim. Ama eğer böyle devam etmeyeceksen, e, ben bir değişimi burada başlattım, böyle gideceğim e, demeyeceksen, e, bu yapılan, yani bu alınan e, karar tamamıyla acemice, du- duyguların e, esiri olmuş, e, bir kumar oynamak gibi e, düşünülen bir karar. Hem e, her şey normal olsaydı, Semedo sağ bek olsaydı, Asensio forvet arkası olsaydı, ne bileyim Fred'le İsmail merkezinde olsaydı Fenerbahçe maçı kazanırdı diyemem. Yani bu sub- subjektif bir görüş. Ama daha iyi oynardı, daha doğru oynardı. E, top ayağına geldiği zaman oyuncular ne yaptıklarını e, daha çok bilirlerdi ya da bilmeye çalışırlardı. Bunu söylerim. Fenerbahçe takımının dünkü özetinde topu ayağına alan hangi oyuncu olursa olsun hiçbir fikri yoktu. Yani e, ben topu aldım, süreceğim, ortalayacağım. Ben topu aldım, e, tutacağım. Arkadaşlarımın gelmesini bekleyeceğim. Ben topu aldım, e, bana birileri yaklaşınca onlarla onlarla e, verkaç yapacağım, alışveriş yapacağım. Kimsenin, sahadaki hiç kimsenin ne yapacağına dair bir fikri yoktu. E, ve böylesine e, bir şekilde adeta e, kaos içinde e, sürmüş takımını sahaya. Çok büyük acemilik. Yani bu, bu teknik adamlara e, bilmiyorum Önder Hoca da bu tanıma dahil mi? Yeni nesil diyorlar. Yeni nesil teknik direktörler, üst düzey taktis, üst düzey taktisyenler.
Yeni jenerasyon.
E, yeni nesil bir saçmalıkla e, tanıştık yani hep beraber.
Gürcan abi tabii e, bizim e, K J'mizde de yazıyor. Fenerbahçe'de Tedesco tartışılıyor, tartışılmaya başlandı. Bu maçtan sonra daha da fazla tartışılıyor e, sonuçlar ve tercihleri nedeniyle. E, çok konuşulan bir konu var. Sen tecrübeli bir gazeteci büyümüşsün. E, bu konu hakkında fikrini de merak ediyorum. Bir değişim yakın zamanda bekliyor musun?
Bekliyorum.
Aykut Kocaman'ın ismi çok e, ciddi anlamda yazılıyor, çiziliyor.
Bekliyorum. Yani e, ya Deniz, sana şöyle söyleyeyim. E, Fenerbahçe takımını, camiasını, taraftarını e, umutlandırıp tekrar e, yarışa sokacak tek isim var: Aykut Hoca.
Yani sadece iyi bir teknik direktör olması değil. Aykut Hoca lider bir isimdir aynı zamanda. İşte e, taraftar bazında kocaman gururdur. Yani e, federasyon hakemler etabında onu e, kandıramazsınız. Neyin ne olduğunu çok iyi bilir. Hem e, oyuncularının el alması, onlardan gördüğü saygı, hem e, rakibi önemsemesi, hem genç oyuncuların gelişimi. E, bu, bu konularda e, gerçekten önemli ve başarılı olmuş bir teknik adamdır. Ve Fenerbahçe'de de şampiyon oldu, iki kere Türkiye Kupası kazandı. Bir tane Avrupa Ligi'nde yarı finali var. E, son iki bin on sekizde de üç puanla kaçırdı şampiyonluğu. Sahasında Galatasaray'ı yense şampiyon olacaklardı yani. O nedenle e, bugünkü kaos ortamında, bilinmezliklerde, çalkantılar e, içinde, işte yönetim gitti, yönetim geldi. E, o e, durumu çözebilecek, o durum, o, bu, bu krizi e, minimum şekilde e, takıma yansıtıp ya da performanslara yansıtıp değişimi sağlayabilecek en tecrübeli isimdir Aykut Kocaman. Ee, başka bir haber geldi. Saadettin Bey, Saadettin Saran'ın Volkan Demirel'le görüştüğü ya da gör-, görüşeceği üzerine.
Evet.
Her şey bir tarafa, e, e, eğer bu maç böyle bir e, yönetim değişikliğine denk gelmeseydi ve e, Zagreb'de e, Tedesco'nun on birini nasıl oynayacağını eski yönetimden birileri duysaydı, bakın orada müdahale ederlerdi. Yani e, Kemal Bey galiba, şey Murat Bey galiba, Murat Salar oradaydı. Ee, ilk defa hocayla beraber, takımla beraber. E, elbette böyle, böyle bir durumda radikal bir aksiyon alması e, olmazdı. Yani e, yapamayabilirdi ama e, eski yönetimler, işte Sertaç Beyler, Hulusi Beyler, e, Ali, e, Ali Bey e, o aksiyonu yapabilirlerdi. Hatta Devin Özek'in yapması lazımdı böyle bir aksiyonu. E, Buna izin vermemeleri gerekiyordu. E, Sonuçta Tedesco ile alakalı değil benim söylediğim. Belki de e, hocanın daha idmanını seyretmiyoruz, fikrini seyretmiyoruz ama e, Fenerbahçe'nin şu anki e, kriz ortamında gemisini yüzdürebilecek daha tecrübeli, daha rasyonel düşünen e, bir kaptana ihtiyacı var. Burada da tek isim Aykut Hoca, Aykut Kocaman.
Gürcan abi, son olarak şunu da sormak istiyorum. Ee, sen de değindin. Ben dün maç öncesi e, Doruk'un yaptığı röportajı izlerken Tedesco'nun vücut dilinin, daha önceki röportajlarını çok izlemedim ama dünkü vücut dili biraz gergin, verdiği cevaplarda da biraz hırslı olduğunu e, gözlemledim. Özellikle Doruk'a, yani muhabir arkadaşı, arkadaşımıza e, sorusu üzerine verdiği cevapta göz kontağını çok sert kurması vesaire, vücut dilini çok e, endişeli ve biraz gergin gördüm. Katılır mısın buna?
Ya bu çok normal ya. Yani çok genç bir teknik adamdan bahsediyoruz. Ee, geldi iki maç puan kaybetti. Takım çok kötü oynuyor. Avrupa'da ilk maç e, yalnızlık da hissediyordur. Yani o e, kadronun, kadronun içinde e, çok radikal bir karar aldı. Orta sahasında oynamaya karar verdi. E, bunlar yansıyacaktır o vücut e, diline ya da e, o, o ruh haline. Ama e, bilmiyorum yani ben e, ayrıldıktan sonra yayından Önder Hoca'ya ben sormuş olayım. Sen unutursun belki.
Estağfurullah.
Böyle bir tek e, karar neden verilir? Verilirse, yani ben size inanmıyorum. Karar verilirse oyuncularla nasıl devam edilir? E, bir teknik adam olarak, bunları yaşamış biri olarak e, anlatsın, bizi bir empati yapıp daha doğru yorumlar yapmaya çalışalım.
Gürcan abi çok teşekkürler. Eklemek istediğin bir konu var mıdır abi? Benim sormadığım.
Vallahi hızlı düşünün. Ben dün Beşiktaş'ı çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Ee, sadece kazanması değil, rakibe neredeyse kaleyi de göstermediler e, maç boyunca. Ee, ilk, yani ikinci e, Sergen Yalçın dokunuşuydu. İlk maçı biraz zor kazandılar ama Başakşehir maçını. Orada da vücut dilleri çok coşkuluydu. Ee, dünden itibaren Beşiktaş adına olumlu bir e, değişim yaşanacağını düşünüyorum. Gelecek adına.
Gürcan abi çok teşekkürler. Değerli katılımların, zaman ayırdın bize. Sağ ol, var ol.
Siz de sağ olun.